AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ bölgede gerçekleşen depremlerin ardından alınan önlemleri ve devletin ilk günden bu zamana halka uzanan yardımlarını değerlendirdi. Gerçekten devletimiz Elazığ, Bingöl ve Malatya depremlerinde örnek bir çalışma ortaya koydu diyen Milletvekili Demirbağ, bu konuda devletimize müteşekkirim. Başta Cumhurbaşkanımız depremin ikinci günü Elazığ'a geldi ve hasar gören binaların olduğu bölgeleri bizzat gezerek gerekli talimatları olay yerinde verdi. Bu yüzden Allah razı olsun başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlıklarımızdan. Pandemi sürecine ilişkin de değerlendirmelerde bulunan Demirbağ, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanımız talimatıyla oluşturulan bilim kuruluyla birlikte tüm dünyada örnek alınacak bir pandemi süreci yürüttüler. Diğer ülkelerde halkla detaylı bilgilendirme yapılmadı. Hatta yaşlı insanlar ölüme terk edildi. Halbuki bizim geleneklerimiz ve inancımız gereği yaşlılarımız olmazsa bizler de olmazlık düşüncesiyle ilerledik. Cumhurbaşkanımızın başta kendi anne babası olmak üzere tüm yaşlılarımıza gösterdiği sevgi ve ihtimam hep örnek oldu. Bu süreçte de 65 yaş üstü vatandaşlarımız özellikle korundu. Devletimiz pandemi sürecinde büyük bir şefkat ve merhamet örneği ortaya koydu. Bunu sadece kendi insanına değil, ihtiyaç duyan diğer tüm ülkelere de gösterdi. Sağlık malzemelerinden solunum cihazına birçok yardımda bulundu. Bulunmaya da devam ediyor. Böylece Sayın Cumhurbaşkanımız Osmanlı torunun ne demek olduğunu tüm dünyaya göstermiş oldu değerlendirmelerinde bulundu.